Hele bir bakın, hele bir bakın. Hele bir bakın, gece yatık gündüz kalkık neler oluyor, hele bir bakın. Allah'ın kitabı dini olan <clears throat> imandan bahsedenler. Hele bir bakın, yaptıklarınıza bakın. Ulan arabaya binecek halimiz kalmadı. Bari bize acımıyorsunuz. Köylüye acın. Ulan köylüye acımıyorsunuz. Toplu taşıma yapan insanlara acıyın. Öldüler, bittiler, mahvoldular. Allah belanızı versin. Ulan size seslenin Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları. Ulan pazar günü saat on ikiden bire kadar Türkiye genelinde kontak kapatak, kontak. La bu kadar olur mu ya? Allah'ın dini imanı olan bunu yapar mı ya? Şuna bak ya. İsyan edeyim, isyan edeyim. Pazar günü, bu pazar günü arkadaşlar saat on ikiden bire kadar Türkiye genelinde, Türkiye milletine sesleniyorum. Ülke genelinde kontak kapatın, kontak. Alın buyurun. Ulan arabamı da size vereyim. Ulan malımı da size vereyim. Ulan neyimi istiyorsan size vereyim. Ulan hepsini size vereyim ulan.